Klasik toplarda ve fırlatma sistemlerinde mühimmat ister güdümlü ister güdümsüz olsun bir patlamayla ateşleniyor. Elektromanyetik fırlatmadaysa mühimmat bir koruyucu kılıfla namlunun içine konuluyor ve namlu çevresinde oluşturulan elektromanyetik dalganın itme gücüyle fırlatılıyor. Elektromanyetik top sistemi, darbe güç kaynağı, elektromanyetik fırlatma yolu ve temel bileşenlerden oluşuyor. ASELSAN, E M T teknolojilerinin kazanılmasına yönelik çalışmalara iki bin on dört yılında öz kaynaklarıyla başladı. iki bin on beş yılında yapılan başvurunun olumlu sonuçlanmasıyla çalışmalara ASELSAN öz kaynaklarının yanı sıra TÜBİTAK Teknoloji ve Yenilik Destek Programları Başkanlığı desteği alınarak devam edildi. Geliştirilecek E M T sistemleri sayesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kimyasal patlayıcı kullanılan konvansiyonel silahlara göre çok daha etkili silah sistemlerine sahip olması sağlanacak. E M T geliştirme çalışmalarının yürütülmesi amacıyla ASELSAN bünyesinde bir geliştirme laboratuvarı kuruldu. E M T sistemlerinde saniyede iki bin iki bin beş yüz metre çıkış hızıyla üç yüz kilometre üzerinde mesafelere atış yapılabildiği belirtilirken, bu fırlatma yöntemiyle hava savunma sistemleri de geliştirilebileceği belirtildi. Sistemin klasik topların yanı sıra güdümlü akıllı mühimmatlarda da kullanılabilmesi için yoğun araştırmalar sürüyor. Üstelik teknolojik olarak aynı sistemden hem konvansiyonel top mühimmatı hem de akıllı mühimmat atma imkanı bulunuyor. Aselsan'ın iki bin on dört yılında E M F teknolojisinin geliştirilmesi için öz kaynaklarından Ar-Ge başlattığı, daha sonra TÜBİTAK desteğiyle çalışmaların genişletildiği ve bir geliştirme laboratuvarı kurulduğu kaydedildi.